Değişik. Mansur Yavaş konusu arkadaşlar, anlatayım. <clears throat> Öncelikle Mansur Yavaş yayınımız kesinleşti inşallah. Şükürler olsun. Allah utandırmasın. Biz ilk başta işte Pelin'le beraber yapmayı düşünmüştük. Daha sonra konuştuk. Nasıl olur, ne daha iyi olur, daha yararlı olur insanlara falan diye. Şimdi iki tane yayın olacak. Bir Pelin'in kanalında bir yayın olacak. Bir de benim kanalımda bir yayın olacak. İki kanalda Mansur Yavaş konuk olacak. İnşallah gençlerin sorularını cevaplayacak. Pelin'in kanalında daha böyle Mansur Yavaş'ın hayatına yönelik. Mansur Yavaş kendi hayatında neler yapıyor, neler ediyor, neleri seviyor vesaire falan filan. O tarz sorular sorulacak. Benim kanalımda işin biraz daha siyasi kısmı olacak. Çünkü PurpleBixi derin devlettir. Siyaset dedin mi akla hemen onun adı gelir. Bixi, Bixi, Bixi. İşin siyasi tarafı, Mansur Yavaş'ın belediyede yaptığı işler, daha neler yapacak, işte siyasi kariyeri ya da ülkedeki olaylar hakkında neler düşünüyor falan filan. Bu tarz sorular da benim kanalımda olacak. <clears throat> Haberiniz ola. İnşallah hem Pelin'in kanalında hem de benim kanalımda güzel bir yayın olacak. Mansur Başkan'a ve ekibine de tekrardan çok teşekkür ederiz. Eyvallah, baş tacısınız. Meral Hanım konusunda hemen onu da konuşayım. Meral Akşener. Meral Akşener'e biliyorsunuz bir tweet attık, davet ettik. Arkadaşlar yormayın beni chat. Yormayın beni. Bence ön yargınız var. Çünkü işte Mansur Yavaş siyasetçi, Pelin siyasetçi değil, ne alaka falan diye. Çok güzel bir yayın çıkartacağını düşünüyorum ben. Yani sadece hem Mansur Başkan'ın sadece siyasi değil, kendi hayatıyla alakalı da bilgi almış olacaksınız. Ki ben bunu da Pelin'in çok iyi yapacağını düşünüyorum. Chat'te bir tık gariplik var bence, bilemedim. Bence güzel olacak. Neyse, Meral Akşener'in tarih daha belli değil. Olduğunda Pelin de ben de duyururuz, paylaşırız zaten. Meral Akşener diyorduk. Biliyorsunuz bir tweet attık, davet ettik. Sağ olsun araya yani sevdiğimiz bazı insanlar da yardımcı olmaya çalıştılar, oldular da birçok isim sağ olsunlar yardım. Taylan abi başta olmak üzere, Muhammed vesaire başta olmak üzere birçok insan yardımcı olmaya çalıştı. Projelerimizi gönderdik. İnşallah yakında Meral Hanım'ı da konuk ederiz. Şu an kesin bir şey yok. Yani nasıl anlatayım ama yakında diyeyim. İnşallah anlarsınız bakalım. Yakında. Ben çok isterim kendisinin konuk gelmesini. Bu bahsettiğimiz insanlar da sağ olsunlar bize anlatmışlar, bizim hakkımızda yorumlar yapmışlar. İnşallah gelecek diyelim. Ama kesinleştiğinde tarihiyle, saatiyle onu da duyuracağım zaten. Rümeysa Hanım olmadı arkadaşlar. Ben biliyorsunuz dedim ki AK Parti'den de mi milletvekili gelsin ki yani çünkü işte CHP'li insanlar geliyor, İYİ Partili insanlar geliyor. Dedim ki AK Partili bir insan da olsun. Daha önce Rümeysa Hanım'da konuşmuştuk buyurun gelin diye. İşim var. Bittiğinde işte o dönemler bütçe görüşmeleri vardı. İşim var, bittiğinde geleceğim yaptı. Dedim ki peki işte bütçe görüşmeleri bittikten sonra bundan 2-3 gün önce canlı yayında kendisine WhatsApp'tan mesaj attık. Kendisi bizi cevapsız bıraktılar. İşte bu kadar. <clears throat> Şunu sanırım bir tık gördüm. AK Partili siyasetçiler canlı yayına çıkmaya pek sıcak bakmıyor anladığım kadarıyla. Canlı yayınlara çıkıp gençlerin sorularına cevap vermeye, bu sadece Rümeysa Hanım üzerinden değil genel olarak canlı yayınlara çıkıp gençlerin sorularını yanıtlamaya pek sıcak bakmıyorlar anladığım kadarıyla. Oysa gelseler canlı yayında olsa da bir prompter ayarlardık. Ama olmadı. Yapacak bir şey yok. <clears throat> İmam osurursa cemaat sıçar derler. <laughs> İyi der, iyi dedin onu, iyi dedin. Ellerine normalde hazır konuşmayı verip okutuyorlardı. Canlı yayında böyle bir şey olmayacağı için patlayacaklarını anladılar demiş bir vatandaş. Bakalım. Soruları önceden verseydin ya reis. <laughs> Mikrofona dokunup durma ya kanka, düzeltmem gerekiyor bazen, ne yapalım. Muharrem İnce. Muharrem İnce bu ara çok güzel. Ama bir arkadaşlar şimdi şöyle şunu söyleyeyim. Bir duralım. Bir çilleyelim. Çünkü ben bu şimdi birazdan gündem yayına geçeceğim. Biraz sohbet muhabbet edelim. Ben bu aralar çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Sebebi ise bu konuk işleri. İşte yani bir taraftan Meral Hanım için uğraşıyoruz. Bir taraftan işte Mansur Başkan'ın ekibiyle görüşüyoruz. Başka konuklarla da şu an daha size duyurmadığım görüşmeler var. Yani sabah telefon, akşam telefon, akşama grup, proje anlatımı, şusu busu falan. Yani bir tık yoruldum. O yüzden bu konuk işini bir çilleyelim. Bir duyurduğumuz konuklar bir gelsinler, sizin sorularınızı bir iletelim. Ondan sonra inşallah yine devam ederiz yolumuza. <clears throat> Bakalım.
Ay. Göğüs dekoltesi iyiymiş. Teşekkür ederim. Beğendin mi?